Arkadaşlar merhaba. Ee, bazen şöyle şikayetler alıyoruz. Ee, sürüşteyken ya da araç çalışırken birdenbire e, medya ekranının gittiğini ve hiçbir şekilde açılmadığını, sadece bu üç adet ekran koruyucu resminin olduğunu e, söyleyenler var. Burada yapmamız gereken işlem, büyük ihtimal eliniz yanlışlıkla buradaki e, güç açma kapama düğmesine e, değmiştir. Buna bir kere bastığımda otomatikman kaldığım yerden devam ediyorum. Hemen deneyelim. Mesela videoyu açayım bir tane. Videoyu açtım ve elim yanlışlıkla değiyor. Bakın otomatikman ekran koruyucu resimlerine geçiyor. Açmak için sadece buraya bir kez tıklamamız yeterli. Ee, bazen de şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Araç güncellemesini ya da fabrika ayarlarına geri döndüğümüzde ekran kilitli kalıyor. Ee, bunda da yapacağımız tek şey, güç düğmesine on beş saniye boyunca basılı tutacağız. Basılı tut-, tuttuktan sonra medya ekranını otomatikman reset atıyor. Eğer reset attığınızda hala e, devam ediyorsa, yani e, kapalı şekilde açılmıyorsa motor kaputunu açıyoruz. Motor kaputunun oradaki sigortalardan sarı renkli sigorta var. Sağ alt kısımda bulunan sigortayı çıkartıp tekrar yerine oturttuğumuz vakit tekrar eski düzenimize geliyor. Bir de arkadaşlar bilginiz olsun, hazır bu sayfadayken e, buradaki ekranın e, ışık seviyesini ayarlamak için ayarlara girip oradan aramaktansa burada e, kısa yollardan bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bazen de şu sorunla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Medya ekranında hiçbir şekilde görüntü ve ekran koruyucu resmi olmuyor. Ya da şöyle diyeyim, e, uzun yolda gidiyorsunuz, e, buradaki e, görüntü ve ışık sizi rahatsız ediyorsa kısa yollara gelip buradaki ekran kilidine bir kere tıkla-, tıkladığımızda otomatikman buradaki bütün e, görseller e, kapanır ama müzik dinliyorsanız müzik dinlemeye de devam edersiniz. Açmak için sadece bir kere dokunmamız yeterli oluyor.